Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mahmut. Yeni bir videodan selamlar. Ara sıra kanalda işte hatırlamak amacıyla videolar çekmeye, göndermeye devam ediyorum. Şu anda arkadaşlar hesabın son durum hakkında analiz yapacağız birlikte. Neler kalmış, ne zamana biter tahmini olarak. Öncelikle farklı bir klandayım. Bu klanda bağış kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu hesabı ilk attığım zaman istatistiklerden bakarım birazdan. Ama 280'lerden daha düşük bir seviyede olması lazım. Bağış kasıp bir tane ASMR diye bir video çekmiştim. Hatta şimdi hemen ekrana getireceğim onu. Siz göreceksiniz editle. İşte o zamandan beri belli bir zaman geçti ve 200, 293 seviye oldum. Az mı? Değil. Yani oyunda belki %95'inden fazladır bu. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Şimdi girelim mesela en iyi oyunculara. Bakın 229, 244, 293, 230. Yani benim seviyemde şu anda bir tane bile kimse yok. Görüyorsunuz. Bunlar oyunun en iyi savaşanları. Yani kupası en yüksek olanlar. Fakat seviyeleri görüyorsunuz. Ben de belli bir seviye sıralaması içerisindeyim. Fakat tabii ki çok hızlı gidemiyor. Çünkü bağış klanlarında değilim. O yüzden zor oluyor. Analiz yapalım arkadaşlar. Şimdi köy tahmini ne zaman biter? Bu arada etkinlik de var Clash of Clans'ta arkadaşlar. 3 gün 15 saat kalmış ama olsun. Ondan sonra bir de final etkinliği gelecek. Şu anda arkadaşlar kara iksir birliklerinden mesela kahramanlar olabilir, laboratuvar olabilir veya araştırma kısmı olabilir. Burada %15 bir indirim var. Ben öyle biliyorum. Bakın 8-6'ya düşmüş. 8'deki gitmiş %20. Hatta %25 indirim varmış arkadaşlar. Aynen. 8'deki ise %25 yapar. Hiç fena değil. Güzel arkadaşlar. %25 indirim çok iyi. Araştırma kısmında arkadaşlar son sadece hapşırık kaldı. Hapşırığı da bastıktan sonra max oluyor artık. Burayla işimiz kalmadı. Yani bugün basarım onu muhtemelen. 6 gün sonra max olur. Hatta şey de yapabilirim. Yarın bu baskın madalyaları geldi arkadaşlar. Buradan hani şey geliyor ya, hayvan barınağı hızlandırması. Belki onu da alabilirim 3 gün. Yani 2 gün sonra da bitebilir. Yani ne zaman oluyor? Çarşamba, perşembe. Belki perşembe günü bitirebilirim bunu arkadaşlar. Yani çok iyi oldu benim için. Gerçekten uzun süredir emek veriyordum. Her şey max oldu orası. Duvarlara bakalım biraz isterseniz. Toplam kaç duvar kalmış? 30 tane duvar kalmış arkadaşlar. Duvarın tanesi 8 milyon istiyor. Çünkü ben altın bilet almıyorum. Satın almadım daha önce. Yani 30 tane de 240 milyon yapar. 240 milyon ortalama ben Yani eğer bağış da kasacaksam bir günde, bağış kasmazsam 2 günde falan tamamlarım muhtemelen. Yani bundan sonraki videoda max olarak görebilirsiniz. Daha sonra şu anda inşaatçılarımdan bahsedeceğim öncelikle sizlere arkadaşlar. Bakın normalde 5 tane kahraman var. Bir tanesi koruyucu, o iksirle basılıyor. Geriye kalanlar ise kara iksirlik. Yani Minyon Prens, Barbar Kral, Şampiyon ve Kraliçe. Bugün Kraliçeyi de hızlandırdım arkadaşlar. Bu şey de max bu arada, bir dakika, ismi neydi bunun bakalım. İnşaatçı Çırağı. İnşaatçı Çırağı max arkadaşlar. Zamanında ben buna yani maksimum taş vermiştim, elmas. Hepsini fullledim daha doğrusu. Bu da onlardan birisi ve çok faydası oluyor bana gerçekten. Şimdi bakın bugün 2 saat sonra Minyon Prens bitiyor arkadaşlar. Şu anda depoda ganimet yok. Bunu muhtemelen kasmaya başlarım. Bir saat içinde zaten basılır. 250 üstü istiyor arkadaşlar. Belki 300'e yaklaşmıştır. Sürelerde genelde 8 gün ama etkinlik olduğu için 6 güne düşüyor. Diğer iki tane inşaatçımda ise arkadaşlar savunma var. Bir tanesinde hava bombası, diğerinde dev bomba kaldı. Sadece şu gördüğünüz kadar olanlar kaldı. Kahramanları zaten dahil etmeyeceğiz. Çünkü kahramanları sürekli buradan basıyoruz. O yüzden onları saymaya gerek yok. 4 tanesi otomatikmen gidiyor arkadaşlar. Geri 2 tane kalıyor. 2 tane inşaatçıyla da bunları peyderpey yavaş yavaş basacağız. Ortalama arkadaşlar bir ay içerisinde 2 tanesini yükseltebiliyor bir tane inşaatçı. 2 tane inşaatçı olduğu için mesela şu anda önümüzdeki bir ay içerisinde sadece şu büyücü kulesi, bu büyücü kulesi, bu ve bu. 4 tane büyücü kulesini ancak maxlayabilir. Yani neden bu şekilde? Çünkü diğerlerini kahramanlara verdim. Kahramanlardan da yakın zamanda max olacak yok. En yakın kraliçe var. O da arkadaşlar ortalama bir ay var. Yani şunlar bittiği zaman arkadaşlar bir ay sonra kraliçe de bitmiş olacak. Bunlar kolay zaten. Dev bombalar falan. 9 gün süre istiyor arkadaşlar. Altın depoları falan şu anda gerçekten önemli değil. Burada benim yapmam gereken tek sadece arkadaşlar kraliçeyi tamamlamak. Kraliçeyi tamamladıktan sonra 3 tanesini savunmaya vereceğim. Ondan sonra da diğer 3 tane savunma kalıyor. Daha sonra havanlar kalıyor, 3 tane savunma. En sonunda bu yeni gelen yanar döner falan vardı ya arkadaşlar. 3 farklı savunma olan. Ben bunu ilk başlarda basmıştım ama bu geçici olduğu için basmaktan vazgeçtim. 5 seviyede kaldı bu. O yüzden kendi önceliklerim var şu anda. Duvarları zaten hallettik, sıkıntı yok. Biraz da size ganimet kasma ile ilgili ufak birkaç bir şeylerden bahsedeyim. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız.
Bakın süper barbar kullanıyorum. Bazen sinsi kullanıyorum. Keyfime göre arkadaşlar. Mesela eğer kara iksire şu anda çok acil ihtiyacım olsa şuradan saldırıp 10.000 kara iksirin ortalama 7.000'in 8.000'ini alabiliriz. Ama biraz sıkıntılı çünkü barbarlar dağılıyor. Koruyucu da şey yok. İyileştirme yok. Mesela sadece yıldıza çalışan ya da görev yapan arkadaşlar da varmış. Başarım görevleri. Şuraya mesela hemen iki tane yıldırım attığınız zaman bu düşüyor zaten arkadaşlar. Daha sonra buralara hemen süper barbar atarsanız bir 20 tane. Burada çoklu okçular nerede? Burada. Evet, 20 tane de buraya atarsanız tamamdır, görev okey. O başarım görevlerini yapmak isteyen bazı arkadaşlar varmış. Bakın onu da göstereyim size. Seviyenize tıklıyorsunuz arkadaşlar. Seviyeye tıkladıktan sonra alt tarafı inin biraz. Bakın tam ortada yeşil tikler var, görüyor musunuz? Bunlardan bazıları tik olmuyor. Mesela bu sağlam ne diyor? Toplam 5000 saldırıya karşı başarıyla savun diyor. Oyunun en zor görevi bu sanırım arkadaşlar. Çünkü 5000 tane savaş kazanmanız için 5000 kişiden en az 5000 kişi savaşacak. Bunların hiçbirinin yıldız almaması gerekiyor. Yani oyuna başlayalı belki 10 sene olan birisinin bile 2000-3000 falandır en fazla. Yani gerçekten zor. Daha sonra benim tamamlayamadığım, bakın çoklu okçu kulesi avcısı diyor. 5000 tane çoklu okçu kulesi yok. Bu az önce bahsettiğim vardı ya arkadaşlar, hani 20 tane barbar atarsanız alır dedim. İşte o tam bundan bahsediyor. Seken top da aynı şekilde. Ateş atar biraz farklı. Bunlar da direkt genellikle ya max köylere saldıracaksınız ya da troll düzenlere savaş yapacaksınız. Onlara saldıracaksınız arkadaşlar. Bu savaşlar sayesinde bu etkinliği de tamamlayabilirsiniz. En zoru sanırım 2000 tane modifiye savunma yok et diyor. Bu zor. Bu yeni gelen ama 2 tane yıldırım attığınız zaman düşüyor. Yani ama işte şöyle bir şey var. Belli bir kupanın altına indiğiniz zaman arkadaşlar, ben mesela köy binası 17'yim. Bana 15-14 seviye adamlar geliyor. Onlarda da bu olmuyor tabii ki. O yüzden full 17'lerde denemeniz gerekiyor. Mesela birkaç defa işte kupa kasıp titanlara falan çıktıysanız oradan çok rahat bir şekilde inebilirsiniz aşağıya doğru. Daha sonra 5 kez süper şarj kullan diyor. Arkadaşlar süper şarj şöyle bir şey var. Süper şarjın süresi var. Yani sınırlı bu. Yeni güncelleme geldiği zaman süper şarjların hepsi gidecek. O yüzden bunları da kesinlikle acele etmiyorsunuz. Geriye kalan tüm görevleri zaten tamamlamışım. Bakın size çok kısa da bir ganimet nasıl kasarız? Hani hızlı bir şekilde depo fullleyelim abi falan diyorsanız hemen gösteriyorum. Bakın iksir lazımsa bu köyden bir dakika içinde hemen 350 bin iksir alabilirsiniz. Nasıl? Bakın izliyorsunuz. Random olacak şekilde sağlı sollu atıyorsunuz hemen.
Burada zaten köy ölü. Madenler toplu. Madenlerde toplanmış ganimet. Hemen bir tane de yıldız alıp çıkın. Neden? Bonus. 50 bin 50 bindir. 50 bin de altın veriyor, 100 bin. Hiç fena değil. Bakın 300 bin alırız dedik. 350 aldık. Hiçbir şey yapmadık. 30 saniye bile sürmedi savaş. Ama rakip bulurken, ararken birazcık zaman geçiriyor olabiliriz. Bunun için de yapacak bir şey yok. Mesela burası. Madenlerde nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Bakın pembe pembe. Çok güzel bir rengi var. Hemen hızlı bir şekilde üstlerden atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle sağlı sollu atıyorsunuz. Bunu da nereye atalım? Şuraya atalım gitsin. Maksat yüzde getirsin. Bakın şu anda 10 saniye oldu arkadaşlar. %40'a geldik. Görüyor musunuz? Süper. Hemen bir yıldız alıp çıkacağız. Neden yıldız? Bonus versin arkadaşlar. Hiç yoktan bir bonus alalım. Aldık çıktık. 420 bin. 400 de altın 800 bin. 30 saniye falan sürüyor arkadaşlar savaş. Fazla yok. Peki farklı bir rakip daha göstereyim. Bu da son olsun. Sonra videoyu sonlandıralım. Ya da aslında gerek yok son bunu arkadaşlar ya. Size anlatmak istediğim her şeyi anlattım. Mantığını da anlattım. Yapacağınız sistem de çok basit. Bundan sonra size daha güzel bomba bir video atacağım arkadaşlar. İnşaatçı üssüyle ilgili. Oraya çok fazla oyunda oynayan yok ama atacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Beğeni atmayı unutmayın.